Oğlum yakmayın lan, üstüne yazı yazın lan.
Üstünde çarşı yazıyor aslında ortasında da.
Tamam boş verin, yakmayın lan.
Merdivenden yukarıya kaçanlar, merdivenden yukarıya kaçanlar nasıl belli? Heykele de çıksınlar gitsin heykele. Heykele de çıksınlar. Ne söyledim sana, ne söyledim ki? Vurdun kapıyı gittin. Ne vicdansız, be insafsız kızı kör kedi. İnsan bir şey söyler. Gelmedin de gelmedik mi? Merdivende sikmedik mi? Yeşil beyaz rengine, Dolmabahçe'de kırmızıyı eklemedik mi? Bugün bize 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 saldırmak düşer. Gördüğümüz Bursalı'yı indirmek düşer. Bugün yine bize bize saldırmak düşer.
Kapat lan, kapat.